Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için DUYBENİ yaşadıkları zorbalık Ekim ve Bekir'i alt üst etse de Ekim tekrar ayağa kalkıp kötülerle savaşmaya kararlıdır. Bu sırada onlar uzanan yardım eli herkesi şaşırtır. Kanat kafaları karıştırırken öğretmen Selim'in okulda yaşananlara alakalı şüpheleri giderek artmaktadır. Melisa'nın elinde tuttuğu Ekim'in görüntülerini ise sürpriz bir isim ulaşır. Bu hamle okuldaki tüm dengeleri bir kez daha alt üst edecektir. Tüm olanlar izleyen Kanat'la Ekim'in arasında neler olduğunu merak edir. Bir daha vardır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.